Zengin hazır mısın koçum yarışa?
Ben her zaman hazırım aslanım, hadi başlayalım. Sana şimdi göstereceğim fakir.
Başla o zaman hadi.
Şuna bak şuna, bir de önden başladı. Ama benim arabamı geçme ihtimalin yok.
Dur canım arkadaşım, abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
Oho zengin çok geride kaldın sen.
Gelin bakalım gelin. Şunlara bak, bir de yarış yapıyorlar. Ben size göstereyim şimdi gününüzü. Zengin fakir kaza yapın bakalım şimdi siz.
Geçeceğim seni zengin, geçeceğim geçeceğim. Ha ne oluyor?
Önüne bak fakir, önüne bak, hayır.
Dur dur fren yap fren, hayır.
<laughs> İşte oldu.
Aa başım. Ulan zengin ya önüne baksana.
Aa fakir ne yapıyorsun sen ya, ne yapıyorsun oğlum, önüne baksana.
Şimdi bir de kavga edin hadi.
Ha, ne oluyor, dışarıda kaza oldu. Zengin fakir iyi misiniz? Bir şeyiniz var mı?
Yok yok Kerem komiser önemli bir şeyim yok da biraz acı der yerim ya.
Bir şeyin var mı fakir, iyisin değil mi?
Yok yok bende bir şey yok, sen de iyisin değil mi?
İyiyim iyiyim, oh be, cana gel cana mala gelsin, iyi kurtulduk.
Helal olsun zengin fakir, ben kavga edersiniz diye bekledim ama kavga etmediniz.
Nasıl kavga etmezler ya, ben size şimdi gösteririm. Kavga edin çabuk. <laughs> İşte böyle.
Ulan zengin cana geleceğine mala gelsin dedik de sen de az mal değilsin ha. Kocaman arabayı görmüyor musun lan sen?
Bak fakir, kötü olur sonu.
Hop hop durun oğlum durun, ne oldu size ya, durun.
Seni var ya çok kötü yapacağım, arabamı ne hale soktun?
<laughs> İşte böyle, dövüşün dövüşün.
Hop hop zengin zengin fakir durun oğlum durun, ayrılın ya, ayrılın, Allah Allah. Ne oluyor oğlum size ya, ne oluyor, manyak mısınız siz?
Bırak Kerem komiser bırak, sopayı hak ediyor.
Asıl sen hak ediyorsun, araba kullanmayı bilmiyor, şuna bak.
Zengin tamam tamam ya, dur bir, Allah Allah.
<laughs> Neyse, buradaki görevim bitti.
Tamam gelin içeriye, kim hatalı bulacağız, kamera kayıtlarına bakacağız, anlaşıldı mı, gelin hadi.
Tamam bakalım Kerem komiser, benim için fark etmez.
Aynen bakabiliriz, benim için de fark etmez, gidelim bakalım.
Gelin şöyle gelin, bu bilgisayar boş, gelin.
Ulan zengin ben haklıysam bütün arabanın parasını ödeyeceksin.
Tamam ya tamam, kavga etmeyin, gelin bakacağız şimdi, öğreneceğiz işte, açıyorum.
Aç Kerem komiser, aç görelim.
Ulan inşallah hatalı değilimdir ya.
Tamam şuraya girelim, şuraya girelim, işte açtım, İzleyin. İşte bakın zengin fakir, burada ikiniz geliyorsunuz. İşte bak geldiniz, yaklaştınız yaklaştınız, bakalım kim hata yapacak göreceğiz, yaklaştırıyorum biraz daha. Evet fakir önüne kırmış ya.
Dur Kerem komiser kaydı geri al biraz.
Evet şu diğer kameradan da izleyelim.
Tamam açıyorum bir dakika. Tamam diğer kameradayız. Ha? Bu gelen de ne, görüyor musunuz arkadaşlar, bu ne böyle ya? Aha tanıdım bunu. Evet işte size büyü yapmış, ondan sonra kaza yapmışsınız.
Vay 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 şimdi anlaşıldı işte. O zaman arkadaşlar üçümüz birlik olup bu cadıdan intikamımızı alıyor muyuz?
Aynen öyle, alalım, şuna bak, bunun yüzünden birbirimize düştük.
Tamam o zaman ben varım, intikamımızı alalım bu cadıdan.
Ben de varım, intikamımızı alalım bu cadıdan.
Bakalım şimdi sırada kim var? Aa, çocuklar. Evet, sıra sizde.
Hadi oğlum hadi hızlı oynayın ya.
Oo, benim güzel öğrencilerim, çok güzel oynuyorsunuz. Tebrik ediyorum sizi benim futbolcularım.
Ulan Baldi'ye bak, futbolda okulumuzu şampiyon yapacağız diye nasıl güzel davranıyor.
Şimdilik bir şampiyon olun da sonra yine döveceğim zaten sizi ben.
O zaman biraz da şu çocuklarla eğlenelim okuz pokus.
Höst, ne oluyor ulan? Kimden izin aldınız ulan bu topu oynamak için? Çıkın şuradan hayvan herifler.
Aa, öğretmenim vurmayın ya, vurmayın.
Yürüyün ulan yürüyün, çabuk derse yürüyün.
Ya öğretmenim bir anda ne oldu size, okul takımına hazırlanıyorduk. Aa!
Başlattırmayın ulan okul takımınıza, sizden bir cacık olmaz, yürüyün.
İşte bu da tamam. Herkesi birbirine düşüreceğim. <laughs> Lan bu adamın içine cin mi girdi? Ne oldu bu adama bir anda ya? Gidiyoruz öğretmenim, gidiyoruz.
Hazır mısınız süper kahraman takımı?
Her zaman hazırız. Beklesin o cadı Ceren bizi.
İşte şimdi sonun geldi Cadı Ceren.
Arkadaşlar birazdan Cadı Ceren'le savaşmaya gideceğiz. Ama gitmeden önce videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, yorumlarda da bizi destekleyin. Biz de onu kolayca yenebilelim.
Evet, destekleriniz çok önemli. Bizi desteklemezseniz yenilebiliriz.
O zaman yürüyün arkadaşlar, başlayalım. Bekle bizi Cadı Ceren, biz geliyoruz.
Şşt lan beni görüyor musun Keko? İyi, görünmezlik büyüsü işe yaradı. Şimdi şuradan gelen kadınların çantalarını çal çabuk.
Oğlum acaba şu kadınların çantasını çalsam mı lan? Bayağı zengine benziyorlar. Dur oğlum dur, alalım la, boşuna gitmesin kızlar, merhaba.
Ay Keko yürü git be, babana söylerim bak.
Ne babası lan? Burada baba benim oğlum, ver şu çantayı bakalım.
Aa çantamızı çaldı, koş yakalayalım şunu, koş. Gel buraya gel, kaçma, ver şu çantayı ver. <laughs> İşte bu kadar.
İşte bulduk onu. Yürüyün arkadaşlar, başlıyoruz.
Hey cadı, kendine kaçacak delik ara çünkü sonun geldi.
He, bu ses de ne be? Siz de nesiniz böyle? Vay vay vay, zengin, fakir ve Kerem. Demek birlik oldunuz, bana saldıracaksınız öyle mi?
Karşımıza hiç şansın yok. Bence teslim ol.
Aynen öyle, bizim gibi süper kahramanlardan asla kaçamazsın.
Haklısınız, sizi yenemem. O yüzden teslim oluyorum. Affedin beni.
Ee bu iş bayağı kolay oldu. Tamam gel buraya, tutuklayacağız seni.
Sakın ters bir hareket yapma.
Görüşürüz enayiler.
Ha? Nereye gitti lan bu, nereye gitti?
Ulan yine bizimle oyun oynadı bu.
Arkadaşlar dikkatli olun, bu tuzak olabilir.
Ha, tuzak, kaçın kaçın.
Az daha üzerimize düşüyordu.
Bu cadı ama gerçekten çok oldu.
Hey çocuklar, buradayım. Gelin de beni tutuklayın hadi.
Ha? İşte burada, sen şimdi görürsün, al sana.
Hayır aa.
İşte bu kadar.
Helal olsun sana zengin, çok iyi iş çıkarttın.
Sen gel bakalım şimdi buraya, gel gel.
Kalk ayağa kalk, gel buraya gel, al sana. Kerem komiser sen de.
Gel gel, al ulan sana fakir sen de.
Yok ben de ben de ben aldım. Fakir sana yolluyorum.
Gönder gönder, gel buraya gel, yakaladım Allah sana.
Aa tamam tamam durun yapmayın. Aa, aa vurma.
Bizi mi öldürecektin lan sen? Bizi mi öldürecektin? Kayayı kafamıza atıyor.
Bana yolla fakir, bana yolla, hıncımı alamadım daha.
Ya Kerem komiser sırayı bozma bende.
Ee, şimdi ne olacak?
İşte bu olacak. Al sana.
Aa kaçıyor, tutun şunu. Senin ben var ya şimdi, gel buraya.
Koşun koşun, kaçıyor kaçıyor.
Kaçacak bir yerin kalmadı, gel buraya gel.
Beni asla yakalayamayacaksınız enayiler, bay bay.
Hayır ya fakir, nasıl kaçırırsın bunu, nasıl kaçırırsın?
Koşun çabuk koşun, yakalayalım şunu hadi.
Of kanatlarım yara aldı, uçamıyorum.
Şehrin ortasına doğru gidiyor, orada yakalayabiliriz onu.
Oh be, okul da bitti, şimdi Rüzgar'la oyun oynayabiliriz.
Vay vay vay, burada kimler varmış ben sana şimdi gösteririm.
Rüzgar Rüzgar gel hadi gel.
Rüzgar yok, ben varım, olmaz mı?
Hı, sen nereden çıktın be, ne oluyor? Aa, bırak beni bırak.
Hayır bırakmayacağım, o kadar kolay değil. Şimdi seninle bir oyun oynayacağız.
Ne oyunu ya, ne oluyor, ne yapıyorsun?
Oyunumuzun adı Baban Seni Kurtarabilecek mi oyunu. İşte başlıyoruz. Bakalım çok sevdiğim babacığım seni kurtarabilecek mi?
Ha, orada ne oluyor öyle, koşun koşun.
Hayır Arda değil mi bu?
İşte geliyorlar, başlıyoruz.
Dur dur sakın bir şey yapma dur.
Babacığım kurtarın beni, kurtarın. Arda geldik oğlum, kurtaracağız seni, geldik. Merak etme, kurtaracağım seni oğlum.
Sessizlik.
Ne oluyor, ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun?
Sizinle bir oyun oynayacağız. Bilmeceyi bilirseniz çocuk kurtulur.
Ne oyunu ya, bırak beni bırak.
Evet, bilmeceyi soruyorum. Çarşıdan aldım bir tane, eve geldim bin tane.
Çarşıdan aldım bin tane ve geldim bir tane. Bu ne ki böyle ya?
Arkadaşlar bu bilmecenin cevabını biliyor musunuz? Yorumlarda yazın.
Arda'nın kurtulması için bilmeceyi bilmemiz gerek.
Arkadaşlar lütfen cevabı yazın lütfen.
Süreniz daralıyor.
Çarşıdan alırsın bir tane, eve gelirsin bir tane, ne ki bu ya?
Bekle bekle, fakir telefondan bakıyor.
İşte buldun, herkes yorumlarda yazmış cevaplar.
Bravo, bildiniz. O yüzden Arda güle güle yavrucuğum.
Hayır yapma dur, hayır.
Dur yakaladım seni.
Arda iyi misin oğlum? Vay be Kerem komiser, nasıl kurtardın beni?
Ee, tüm oyunu bozdunuz.
Oğluma bulaşmayacaktın. Ben sana şimdi gösteririm, gel buraya.
Ee, dur lan dur fakir.
Şimdi hak ettiğini bulacaksın, al sana.
Aa, burnum.
Sen bu yumruğu çoktan hak ettin.
İşte bu kadar be, aferin sana fakir, gel bakalım şuna.
Cadı seni öyle bir hapishaneye tıkacağım ki o hapishaneden ömür boyu çıkamayacaksın.
Oh iyi oldu sana, iyi oldu.
Aa, yardım edin.
E arkadaşlar ne yapacağız buna?
Ne yapsak işe yaramıyor ki.
Evet çok güçlü, geçen hapishaneye tıktık oradan kaçtı. Arkadaşlar bundan kurtulma yöntemiyle yorumlarda yazın, tamam mı?
Evet ya, bu kötü cadıdan nasıl kurtulacağız biz?
Resmen peşimizi bırakmıyor ya.
Arda'ya yaptığını biz ona yapsak mı acaba? Ne? Lava mı atacağız babacığım? Ha, ne diyorsun Kerem komiser, sence olur mu?
Yani olabilir.
Ama biz bebek askerlerle bir kere attık, işe yaramadı, kurtuldu ondan.
Buna daha sağlam bir şey gerekli.
Ne yaparsanız yapın benden kurtulamayacaksınız.
Şuna bak şuna, hala konuşuyor. Acilen bir plan bulup bundan kurtulmamız lazım bizim. Ben bebek asker bebek polise falan sorayım, belki bir şey çıkabilir. Acaba ne yapsak buna ya, ne yapsak arkadaşlar, size ne yapmalıyız yorumlarda yazın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar, bildirimleri de açın. Biz de bu kötü cadıya hep beraber hak ettiği cezayı verelim. Şuna bak ya, neredeyse lava atıyordu beni. Kerem komiser olmasa vallahi düşmüştüm. Bir de o kadar bilmeceyi bildik ya. Arkadaşlar peki bilmeceyi siz de bildiniz mi, yorumlarda yazdınız mı? Oo, o zaman hepinize kalp atacağım hepinize. O zaman videoyu beğenip Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.